Herkese yeniden merhaba sevgili öğrenciler. Matematik Öğreniyorum kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çarpanlar ve katlar, çarpanlar, katlar ve asal sayılarla alakalı sorular çözeceğiz. Dilerseniz hemen birinci sorudan başlayalım. Basketbol 5'er kişiyle 10'ar dakikalık 4 periyottan toplam 40 dakikada oynanan bir oyundur. Basketbol topun havaya atılışıyla başlar. Altay Spor ve Karşıyaka Spor takımları aralarında dostluk maçı yapmaya karar vermişlerdir. Yukarıda bu takımdaki basketbolcuların forma numaraları gösterilmiştir. Forma numarası kendi takımındaki tüm forma numaralarıyla aralarında asal olan oyuncu hava atışına çıkacaktır. Buna göre hava atışına çıkan oyuncuların numaralarının toplamı kaçtır? Şimdi hemen bakıyoruz. Ne diyor? Forma numarası kendi takımındaki tüm forma numaralarıyla aralarında asal olan oyuncu hava atışına çıkacaktır. Burada önemli noktamızın altını çizdik. Buna göre hava atışına çıkan oyuncuların numaraların toplamı kaçtır diye soruyor. Numaralara bakalım. Aralarında asal olan oyuncu hava atışına çıkacakmış. Burada 39 ve 26 numaralı formalar 3'e bölünür. 3'e bölündüğü için bunlar aralarında asal değildir. 21 ve 28 numaralı formalar aralarında kendi aralarında 7'ye bölünür. Bu yüzden asal sayı değildir. Ama 55 hiçbir sayıya bölünmediği için, sadece kendisi ve 1'e bölündüğü için ne yapıyoruz? 55 asal sayıdır diyoruz. Yani buradaki sayılarla asal sayı. Buradaki bulunan sayılarla aralarında 55 asal sayıdır. Yoksa 55'in kendisi asal sayı değildir. Karıştırmayalım. Şimdi mavi numaralı formalara bakalım. Burada zaten 33, 55 ve 77 hepsi 11'in katı olduğu için hepsi 11'e bölünür. Bu yüzden bunlara yani aralarında asal olan oyuncu diyemeyiz. Çünkü aralarında hepsi 11'e bölünür. 55 ve 35 de kendi arasında bölünür. 5'e bölünür ikisi de. Buna da asal diyemeyiz. Buradaki asal olan numara formamız nedir? 26. 55 ve 26'yı topladığımızda da 81 yapacaktır. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Bir sonraki sorumuza bakalım. <clears throat> Esra ile Deniz oynadıkları oyuna göre sırasıyla bir pozitif tam sayı söylerler. Söyledikleri sayı kadar puan kendilerine, söyledikleri sayı hariç o sayının pozitif bölenleri toplamı kadar puan rakibe yazılır. Örneğin Esra 10, Deniz 12 desin. Esra 10 puan alır. Onun pozitif bölenleri kendisi hariç 1, 2, 5'tir. 12'nin pozitif bölenleri 1, 2, 3, 4, 6'dır. Onun pozitif bölenleri topladığımda 1, 2, 5, yani şuradaki Deniz'in üstündeki bulunan sayıların toplamı 8 puandır. 12'nin kendisi hariç pozitif bölenlerin toplamı 16 puandır. Yani burayı topladığımda 20 puan, 26 puan. Oyunu kim kazanıyor? Esra kazanıyor. Esra 26 puan aldığı için. Bu bilgilere göre Esra'nın 14 diyerek başlattığı oyunu Deniz'in kazanabilmesi için aşağıdaki sayılardan hangisini söylemesi gerekir? Şimdi Esra 14 dediğine göre Esra'nın 14'ün pozitif bölenlerini bulalım. Kendisi hariç 1, 4 ve 7'dir. 1, 2 ve 7'dir. Pardon, 1, 4 ve 7 değil. Yani 1'e 14, 2'ye 7 şeklindedir. Kendisini almıyoruz. 1, 2 ve 7'dir. Topladığımızda da kaç yapacaktır? 10 puan yapacaktır. Yani toplam 10 puan. Deniz'in kazanabilmesi için de asal sayı olması lazım. Çünkü bunları aldığımızda Esra'nın kazanma ihtimali de var. Şıklara baktığımızda 18 asal değil, 20 asal değil, 36 asal değil, 23 asal sayıdır. 23 verdiğimde Deniz toplamda 33 puan almış olacaktır. Yani Deniz kazanacaktır. Cevabım C şıkkı diyorum. Sonraki sorumuza bakalım. Dikdörtgen şeklinde alanı 30 metrekare olan tarlanın kenarlarından biri metre cinsinden asaldır. Tarlanın çevresi metresi 5 lira olan telle çevrilirse tele ödenecek ücret en fazla kaç lira olur? Şimdi bana burada en fazla dediği için ve çevreyi sorduğu için alan da 30 metrekare olduğu için birbirine en uzak olan sayıları seçmek zorundayım. 1 ve 30'u alamıyorum çünkü kendisi hariç olması gerekiyor asal sayı olduğu için. O yüzden 2 ve 15'i alırım.
Yani kısa kenar 2, uzun kenara 15 derim. Burada çevre 15 çarpı 2, 2 çarpı 2'den toplamda 34 yapar çevresi. Metresi 5 lira olan telle çevrilirse tele ödenecek ücret diyor. Şimdi çevre 34 metre yaptı. 34 çarpı 5 diyorum. O da 170 yapacak. Yani toplam ne kadar ücret ödeyecek? 170 TL ücret ödemiş olacak. Huni içerisinde tüm asal çarpanları verilen 3 basamaklı en büyük sayının huninin ağzından düşmüştür. Buna göre huninin ağzından düşen sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi asal çarpanları 2, 5 ve 3 olan bir sayı arıyoruz. Şıklardan gidebiliriz bu soruda. Hem 2'ye hem 5'e hem de 3'e bölünen bir sayı arıyorum. 996 olamaz. 2'ye ve 5'e bölünmesi için sonunun 0 olması gerekiyor. 999 da olamaz. Bu yüzden C ve D şıklarını eledim. Ya 900'dür ya da 990'dır. 900'e bakalım. 900'ü asal çarpanlarına ayırdığımızda 2'ye böldüm 450, 2'ye böldüm 225. Artık 2'ye bölünmez. 3'e böldüm 75. 3'e böldüm 25. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 1 olacak. Yani burada 2, 3 ve 5 asal çarpan olarak geldi. Yani 900 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 5'in karesi şeklinde çarpanlarına, asal çarpanlarına ayrıldı. 990'a da bakalım. 2'ye böldüm 495. Artık 2'ye bölünmez. 2'ye bölünebilmesi için sonunun çift olması gerekir. 3'e böldüm 165. 165'i tekrar 3'e böldüm. 55. 55'i 5'e böldüm 11. 11'i 11'e böldüm 1. Burada 2, 3, 5 ve 11 geldiği için 11 de benim yukarıdaki sayımın içerisinde olmadığı için, asal sayıların içerisinde olmadığı için 990 olamaz diyoruz. Yani cevabımız 900 olacaktır.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.